Tesadüfler her zaman etrafımızda olur. Ancak genellikle yeterli bilgiye sahip değiliz. Dünyada imkansız denilebilen pek çok tesadüf gerçekleşti. Bu videoda sizler için en korkunç tesadüfleri bir araya getirmeye çalıştık. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara. Bir haber muhabiri Gwinnett County eyaletinde Georgia'da yoğun trafik durumları hakkında bilgi veriyor. O sırada televizyonda röportaj veren biri var. Konuyla ilgili yavaş ve düzenli bilgi vermeye çalışır. Oldukça masum görünse de gerçek aslında çok farklı. Bu videodan sonra polise pek çok ihbar geldi. Pek çok insan bu adamı bir hırsızlık olayında gördüklerini belirtti. Ayrıca uyuşturucu satıcısı olduğu da söylendi. Videodaki yer ise onun hırsızlık yaparken uğradığı yer. Çalınmış plakalı bir arabada ekranlara yansıdı. Bu polis için yeterli bir delildi. İsmi Eric Rivers olduğu öğrenilen adam polisler tarafından hızlıca tutuklandı. Muhabirler ise böyle bir suçlu ile konuştuklarını bilmiyorlardı. Öğrendiklerinde ise büyük bir şok geçirdiler. dokuz numara. Yine bir haber ekibi Minnesota'da yaşanan bir banka soygunu hakkında bilgi veriyor. O sıralarda ise bir banka çalışanı arka tarafta bilinmeyen bir nedenle koşmaya başlıyor. Banka çalışanı muhabire orada kötü bir adam var diyerek koşmaya devam ediyor. Muhabir o tarafa baktığında ise şüpheli bir kişi kameraya binerek hızlıca uzaklaşıyor. Zanlı yaklaşık bir saat sonra yakalandı. Hırsızın otuz altı yaşındaki Ryan Liskov adında bir banka çalışanının olduğu ortaya çıktı. Polis adamın bir gün önce de aynı yerde bir banka soyduğunu ve yirmi dört saat içinde bu başarısını tekrarlamaya kalkıştığını anlattı. Hırsızın her iki soygunda aynı kıyafetler kullandığı, girdiği bankalarda taleplerini yazılı olarak ilettiği belirtildi.
Hours ago, this bank in North. What? Oh, that's the robber.
sekiz numara. Ethan Minard ve arkadaşı uzun bir tüneli bulduklarını keşfediyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi içerisi çok karanlık ve ürpertici görülüyor. Videoda iki arkadaş da tünelin ne kadar karanlık olduğunu anlatmaya başlıyorlar. Yine de cesaret edip içeri girmeyi denediler. Birden tünelde nereden geldiği belli olmayan garip sesler duyulmaya başlıyor. Küçük bir çocuk sesine benzeyen garip seste "Merhaba, buraya hoş geldiniz" dediği duyulmakta. İşin tesadüf yanı ise iki arkadaşın tam tünele girdiği anda bu sesin ortaya çıkması. Sizce o garip ses ne olabilir? Hemen oradan uzaklaşan Ethan Minard ve arkadaşı açıkçası şanslılar. Paranormal bir olaydan kurtulmuş oldular.
It's black in here.
yedi numara. Rashawn Richardson, Dallas'taki Hillcrest High basketbol takımının yıldız oyuncusuydu. Çok iyi basketbol oynasa da gerçek sonradan ortaya çıktı. Kendini Harvey kasırgasından kaçan bir liseli olarak tanıtan yirmi beş yaşındaki Sidney Bowyer herkes on altı yaşında diye biliyordu. İşin ilginç tarafı ise hiç kimsenin bu adamın yetişkin biri olduğunu anlamamasıydı. on yedi yaşındaki bir genç gibi davranan adam okulun basketbol takımına girerek başarılı bir performans sergiledi. Tesadüf yanı ise eski oynadığı takımı ile karşılaşmıştı. Nisan ayındaki bir turnuva sırasında eskiden gittiği lisenin koçu kendisini tanıyınca oyunu ortaya çıktı. Yakalanan adam şimdi mahkeme ile uğraşıyor. dokuz ay boyunca gerçek kimliği fark edilmeyen adam bu süre zarfında on dört yaşında bir kızla dahi çıktı. Kızın annesi başlarına gelenlere inanamadığını söyledi. Bu videolara bakınca aslında onun bir yetişkin olduğunu anlamak zor değil. İlk iddialar ise bu videolar üzerine çıkmıştı. altı numara. Christina Carr adında bir kişi yalnız olduğunu fakat tavanda sürekli sesler duyduğunu belirtti. Her ne kadar kontrol etse de var olan şeyi bir türlü ispatlayamıyordu. Kimse de sözüne pek fazla inanmıyordu. Bu kez eline kamerayı alan Christina, oradaysan bir işaret ver diyor. Cevap vermesi çok uzun sürmedi. Cesaretini toplamaya devam eden kadın korkmamaya devam etti. Tavan arasına girdikçe sesler daha da garipleşti. Tam şüpheli olduğu tarafa giderken uzaktan siren sesi duyunca şaşkınlığını gizleyemedi. Bu tesadüf karşısında korkan kadın geri çekilmek zorunda kalıyor.
Store a few things, that's all. I hear some kind of
beş numara. Amerikan Sabah Haber programında sunucular her zamanki gibi işlerini yapıyorlardı. Korkunç bir tesadüf ise orada bulunan kadın sunucu tarafından fark edildi. Joss Elliott ile aranan suçlunun benzerliği kafaları karıştırdı. Sunucu ise sosyal medyada bazı korkunç iftiralara maruz kalınca o olmadığını açıklamak zorunda kaldı. Buna benzer bir olay daha önce başka bir muhabirin başına gelmişti. Polisin suçluyu yakalamasıyla Joss Elliott rahat bir nefes aldı. Tutuklanan adam bir kadını öldürmekten aranıyordu. Akıllarda kalan ise bu tuhaf benzerlik vakası oldu. Bu kadar tesadüfün olması aslında biraz ürperticiydi. dört numara. Jennifer Mowen adlı bir YouTuber ölen babasını anıyor. O sırada gökyüzüne bakarak video çekiyor. Babasını ne kadar çok sevdiğini kurduğu duygusal cümlelerden anlaşılabiliyor. Böyle yaptığı için huzur bulduğunu söyleyen YouTuber bir gün sonra yine gökyüzüne bakarak video çekiyor. Bunun yanında da babasına sesleniyor. Sonrasında ise garip bir ışıltı video kamerasına yakalanıyor. Bunun ne olduğunu bilmek neredeyse imkansız. Fakat kızının ölen babasına merhaba dedikten sonra ortaya çıkması inanılmaz bir tesadüfü ortaya çıkardı. Sizce parıldayan şey ne olabilir? Babasının ruhu ona bir mesaj göndermiş olabilir mi? Bu video Jennifer Mowen adlı bir YouTuber adlı YouTuber'ın tek paranormal olayı olması da büyük bir ayrıntı. Görüntülerin gerçek olduğu çok açık. Ancak ne olacağını kimse bilmiyor.
Shimmering orb rise and fall to the ground as soon as she says hi to her father. I wanted to add that
üç numara. Birçok YouTuber'da olduğu gibi Jack Stephens da tatil videolarını hatıra olarak saklıyor. Kişisel aile hatıraları da arşivinde bulunuyor. Bir gün çektiği özel videolardan biri dikkatini çekiyor. Video tatil için gittiği bir otelde çekilmiş. Otelin sessizliği nedeniyle zaten ürpertici göründüğü bilinen bir gerçek. Yalnız olduğu için mi bilinmez fakat tavandaki lamba kendi kendine saklanmaya başlıyor. Işık açılıp kapandığı anlarda sallantı daha da kuvvetli oluyor. Eski bir otelde böyle bir durumun yaşanması oldukça korkutucu gerçekten. Belki de sadece bir tesadüf. Yorum yapmak çok zor. Jack daha sonra bu otele gitmediğini belirtiyor.
It's hanging. Let's see. Oh, okay. There it goes. Did you see that? It is doing this.
iki numara. Bu ikizler bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ohio'da doğdu ve şaşırtıcı bir şekilde ünlü oldular. Televizyonda anlattıkları hikaye ise hiç basit değil. Jim Springer ve Jim Lewis adındaki bu kardeşlerin hikayesi diğerlerine göre çok farklı. Jim kardeşler deyince soyadların Jim olduğu düşünülmesin. Lakin öyle değil. Ortak olan şey isimleri. Jim Springer ve Jim Lewis aslında tek yumurta ikizleri ama otuz dokuz yaşına gelene kadar birbirlerinden tamamen habersiz büyümüşler. Bu kardeşler daha dört haftalıkken iki ayrı aile tarafından evlat edinildiler. İki aile birbirinden habersiz bir şekilde çocuklarına Jim ismini verdi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi olduğunda, yani yaş otuz dokuz olduğunda Lewis olan Jim bir ikiz kardeşi olduğunu öğrenir ve harıl harıl aramaya başlar. Buluştuktan sonra fiziksel benzerliklerinin çok ötesinde hayatlarının birçok kısmının aynı olduğunu fark ederler. Bu benzerlikler oha dedirtecek cinsten. İkisi de iki kez evlenmişler ve her ikisinin de ilk eşinin adı Linda. Her ikisinin de ikinci eşinin adı Betty. Her ikisinin de köpeği olmuş ve ikisi de köpeğine Toy adını koymuş. İkisinin de bir oğlu olmuş ve ikisi de oğluna James Allen adını koymuştur. Daha bitmedi. İkisi de sigara tiryakisi ve salem tüketiyorlar. Ayrıca her ikisi de bira hastası. İkisi de garajlarında marangozluk işleriyle uğraşıyorlar. İkisinin de bir Chevrolet'i var. Birbirlerinden yaklaşık kırk mil ötede yaşamışlar ve Florida'da aynı kumsalda yıllarca tatil yapmışlar. İkisi de Ohio'nun farklı kasabalarında şeriflik yapmış ve her ikisi de aynı gün ve aynı hastalıktan ötürü ölmüştür.
Bir numara. Yine yaşanan bir cinayet ile ilgili haberciler araştırma yapıyor. Evin yakınlarında cinayet olduğunu öğrenen Matthew Hurley adında bu adam röportaj veriyor. Yakınlarda böyle bir vaka ile karşılaştığı için çok şaşkın olduğunu belirtiyor. Polis araştırmaya devam etti ve ürpertici bir gerçek ortaya çıktı. Cesedi bulunan kadın röportaj veren Matthew Hurley'in annesiydi. Cesurca konuşması ise büyük dikkat çekti. Olaydan birkaç saat sonra Matthew Hurley tutuklandı. Polis bu adamın cinayeti işlediğini düşündü. Sorgu sırasında annesini öldürdüğünü itiraf etti.
A place where people from the city would want to put a body because most most likely they wouldn't be found. Clue. Sad to say that that's someone's either daughter, mother, whatever, both, child.